Selamlar babuşlar, hepiniz hoş geldiniz. Dungeon Rushers isimli oyunun ilk izlenim videosuyla karşınızdayım. Oyunumuz bir rol yapma oyunu, single player bir rol yapma oyunu ve temeli zindan temizleyip o zindandan altınlar ve itemlar kazanarak karakterlerinizi güçlendirmeye dayalı. Oyunun Türkçe dil desteği... Yeni uyandım. Günaydın. Ee, oyunumuzun Türkçe dil desteği mevcut babuşlar ama şu şekilde, yani çeviriden alınıp kopyala yapıştır yapılır... Bir saniye ya. Benim bu Türkçe dil desteğimin yüklenmesi lazım. Henüz bana yüklenmemiş. Derin bir nefes alalım. Uyanır uyanmaz video çekmek çok iyi bir fikir değildi anlaşılan. Her neyse. Ee, oyunumuzun Türkçe dil desteği çeviriden kopyala yapıştır yapılmış şekilde mevcut. Zaten şurada görebilirsiniz. Hani şantiye yazıyor. Şantiyenin şeysi diğer yazı fontuna uymuyor. İ'ler falan diğer yazı fontuna uymuyor. Böyle garip grup abidik gubidik bir e, Türkçe dil desteği mevcut ve E, hikayeden bir bok anlamanız gerçekten mümkün değil. Sen vermek bana para yoksa ben deşelemek seni falan şeklinde böyle ilerliyor diyaloglar. E, çeviri sıkıntı. Zaten hikayenin kendisi oldukça sıkıcı. E, ama ben size hikayeyi kısaca anlatacağım. Bu Alien adını verdiğimiz eleman kendisi bir e, handa çalışmakta efendim. Ve bu çalıştığı handa buna köle muamelesi yapılmakta. Tuvaletleri falan temizliyor. İşte şurada görüyorsunuz tuvalet temizleyici item'ını. Sonra bir gün bu hancıya isyan ediyor ve diyor ki hancı, hancı sen diyor beni diyor eşek gibi kullanıyorsun kanka diyor. Bu iş böyle olmaz diyor, bana para lazım. Yani temel amaç para. Hancı da diyor ki bak get hele diyor, bak elimin altında kalacaksın kardeş diyor. Şöyle bir tane çevireceğim sana diyor. Ondan sonra yere yapışacak zaten ufacık bebesin diyor. Bunu kovalıyor. Bu kovalanırken işte böyle zindana mindana kaçıyor. Orada bir bakıyor amanın burada yaratıklar var, iskeletler var falan filan böyle. Hadi diyor haçırttık uçurttuk girişelim şunlara, biraz item düşürelim diyor. Para kazanalım, ünlü olalım, şan şöhret sahibi olalım diyor. Macerası başlıyor çocuğun. Yanına katılan diğer elemanlar Togrim, e, ayyaş bir cüce kendisi ki ben cüceleri çok seven bir insanım. Çokça hayranlık duyan bir insanım ama e, elemanın kendisi bir halta yaramaz bir ayyaş. Yani eleman hakikaten hiçbir şeye yaramıyor. E, dükkana iki bin altın mı ne borcu varmış, bunu da dehliyorlar oradan. Diyor ki kanka diyor ben de diyor seninle savaşayım, dur bekle beni diyor. Ee, şu pot dedikleri eleman müzisyen, buna bir miğfer takalım bak, miğfer vermemişiz. Bu pot dedikleri eleman müzisyen, bu da böyle aşk şarkıları çalıyor böyle benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında falan derken oradan bakıyor para lafını duyuyor. Bunlar böyle zindanda konuşurken diyor çil çil altın var burada kardeş, zengin olacak falan yapıyorlar böyle kendi aralarında. Bu pot da onları duyuyor, amanın diyor biri diyor para mı dedi diyor, böyle bir kafayı sağa sola çeviriyor bir şeyler yapıyor, ben de varım diyor böyle hani para lafını duyunca. Ya müzisyen adam şey oluyor yani böyle bir değişiyor, değişikliğe uğruyor. Ee, ondan sonra maceralara başlıyor efendim. Ufak bir hikaye modumuz var.
Bu arada videoya beğenerek destek olmayı ihmal etmezseniz çok çok sevinirim. Ee, videolarda görmüş olduğunuz reklamların bana faydası dokunuyor. Reklam engelleyicilerinizi kapatıp izlerseniz de çok makbule geçer. Ve abone olup bildirim açarsanız canımı yersiniz. Her videoda bunu söylemek biliyorum, farkındayım. Size de itici geliyor yani. Diyorsunuz ki ulan her videoda bu çocuk aynı şeyleri söylüyor, bu ne ayak falan. Babacım şimdi her videoyu izleyen arkadaş farklı. Sen benim her videomu izliyor olabilirsin. O da izliyor olabilir ama bazıları bakıyor hani diyor bu ne yapmış diyor. Aa yine mi E U dört oynamış? Püh diyor böyle bir. Hani yine mi E U dört oynamış diyor. Tükürüyor gidiyor. Ama hani farklı bir oyun olduğu zaman izleyesi geliyor. Ona da hatırlatıyoruz böyle. Çünkü bildirim açmadığınız zaman, hani çana tıklamadığınız zaman şey gelmiyor size böyle. Hani babuş video attı diye size duyurmuyor. Ne oluyor? Benim video ıskarta. Neyse. Efendim hikaye moduna devam edelim. Şurada menüleri size tanıtayım. Ee, bir atölye menümüz var. Bu atölye menümüzden zindanlarda düşürdüğünüz itemlarla silahlar craftlayabiliyorsunuz. Örneğin benim bir taşım ve dört adet kemiğim var. Bu dört kemiğin ikisini ve taşı kullanarak bir adet demir hançer üretebiliyorum ki bu demir hançer bizim hız değerimizi ve saldırı değerimizi arttırıyor. Ee, oklar üretebiliyorum ki bu oklar diğerlerine nazaran daha fazla vuruyor, daha fazla saldırı hızına sahip ancak defans düşürüyor. Ee, lanetlenmiş zırh üretebiliyorum. Kemik kalkan ki bu kemik kalkan zırhımızı arttırmasına rağmen e, defa hızımızı düşürüyor. Aslında bir tane zırh yapabilirim. E, çünkü cücede zırha ihtiyacımız yok, hıza ihtiyacımız yok. Ayakkabı yapabiliyorsunuz. Bu yaptığınız ayakkabı da sizin e, atağınızı arttırıyor. <clears throat> Ayakkabıda niye sol el şeysi var onu anlamadım da. Ya e, atağınızı arttırıyor ancak defansınızı düşürüyor. Büyüsel atağınızı arttırıyor. Bir şeyler yapıyor. Mana değerinizi arttırıyor. Takılar falan var böyle. Ya oyunda geniş craft seçeneği mevcut. Bu arada yapabiliyorken hazır e, cam potu üretelim. E, çünkü cam potu inanılmaz derecede fazla lazım oluyor dungeon'da. Bir adet dükkanımız var. Bu dükkanı işleten çok itici bir ablamız var. Bu abla da bize itemlar satmaya devam ediyor. Benim şu an kafamdan göremiyorsunuz ama yüz seksen yedi birim altınım var. E, yüz seksen yedi birim altına alınabilir şeyleri alıyorum. Genelde sadece e, pot alıp çıkıyorum ki e, sıkıntı olmasın diye. Zaten itemlar zindandan bir şekilde düşüyor. Bunların hiçbirini satmıyorum ben ki e, envanterde sanırım bir depolama alanı söz konusu değil. O yüzden dilediğim gibi depolanıyor. E, her neyse menüde çok fazla zaman geçirdik. Dilerseniz oynanışa dönelim. Oynanışta e, her beş turda bir karşınıza bir tane kale çıkıyor. E, bu kalelerin katları mevcut. Kaleleri en üst kata kadar temizleyebiliyorsunuz. Biz ilk katı temizleyip diğer göreve gitmenin kilidini açmayı başardık. Ee, ve misal bak bu kaledeki görevimiz maksimum üç iksir, maksimum üç yetenek ve e, hiç kimse ölmeden zindanı tamamlamak. Bunu tamamlarsak eğer bize e, mücevher veriyor. E, bu mücevher ne boka yarıyor henüz bilmiyorum. Kaç mücevherim var onu da bilmiyorum açıkçası.
Burası biraz zorlu olacak anlaşılan. Buradan mücevher alamayacağım gibi ama şu dungeon'ı da tamamlamaya çalışalım. Oyunun en çok göze çarpan özelliği ise şu. Ee, <clears throat> siz kendi zindanınızı oluşturup oyunu oynayan diğer arkadaşlarınıza atölye kısmından sunabiliyorsunuz. Yani tıpkı Prison Architect'te hani kaçış modu için hapishane tasarlıyorsun ya. Aynı ona benzer bir sisteme sahip. Kendi yapmış olduğum bir zindan var. Ben onu da size göstereceğim. Ha, ve bu zindanlar öyle kuru kuru zindanlar değil yani, hani yaptık baba zindanı, işte sunduk atölyeye. E, E'si yok paşam. E'si şu. E, senin yaptığın o zindanlardan e, adamlar kullandıkça, adamlar oradan geçtikçe sen ekstra altın kazanıyorsun. Şimdi ilerleyebileceğimiz üç farklı yer var. Bu bölgelerin üzerine tıklayarak ilerliyorsunuz ve karşınıza düşman grubu çıktığında e, şu şekilde gösteriyor. Misal bu e, iskelet savaşçıların kanamaya karşı direnci bulunuyor. Ee, biz bunlarla dövüşürken misal ninni yeteneğini kullanabiliyoruz. Bir stamina değerimiz var. Can, mana ve stamina. Bu stamina ile özel güçleri kullanabiliyoruz. Misal müzisyenimizin iğrenç tıngırtısını kullanaraktan yüzde altmış ihtimalle düşmanlarımızı uyutup e, savaşa dahil etmeyebiliyoruz. Ancak ben bunu yapmayacağım. E, direkt savaştıracağım. Sağ üst köşede saldırı ritüelimizi görüyorsunuz. Önce ben, sonra Togrim cücemiz, sonra e, müzisyen arkadaş saldıracak. Sonrasında ise iskelet savaşçı ve mızraklı iskelet saldıracak. E, şimdi şöyle yapalım. E, aşağıdakiler yetenek görmüş olduğunuz gibi e, dokuz can vuruyor ancak iki manaya mal oluyor ve zehirli bıçak yeteneğini kullanarak düşmana zehir verebiliyoruz. Ancak ben henüz kimseyi zehirlemeyi başaramadım. E, şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. E, öncelikle bu elemana okla ya da bıçakla güzel bir saldırıda bulunalım. on can değeri var zaten. yedi can vursun ki beş vurdu. Sonrasında cücemizde Thor'un Vuruşu isimli bir skillimiz var. Bunu şu iskelet savaşçı üzerine kullanacağım. yüzde kırk ihtimalle sersemliyor ki sersemledi. Gelecek tur bu eleman bize vuramayacak. Ee, tiz ağıt melodisiyle bize saldırabilecek diğer elemanı öldürüp gelecek tura saldırı yememiş bir şekilde geçiyorum. Ee, ana karakterimle minik bir bıçak darbesi, cücemle minik bir vuruş ve e, müzisyen arkadaşımla da şöyle güzel bir saldırı yaptık mı düşmanın işini hiç hasar almadan bitirebiliriz. Her e, düşman öldürüşünüzde belli miktarda experience kazanıyorsunuz. Bu experience puanları sizin beceri kazanmanızı sağlıyor ve her karakterin kendine ait bir e, kabiliyet ağacı var. Kabiliyet kazanmanızı sağlıyor. Ben misal Elian'ı, e, Eli e, nasıl okunuyor bilmiyorum. Ben misal Elian'ı e, okçu olarak kullanmayı tercih ediyorum ki e, bazen arka saflarda duran düşman birimlerine vuramayabiliyorsunuz. Okçu olarak kullanmak en mantıklısı. E, Togrim'in savaş yeteneğini arttırdım birazcık. Togrim düz vuruşlarında da çok esaslı vuruyor. E, Togrim level aldığında ona düz vuruş vereceğim ve içkiye karşı dayanıklılık açtım.
Ne işe yarıyor kardeş, içki mi içirtebiliyorsun adamlara falan diyeceksinizdir. Zindanlarda bazı odalarda etkinlikler oluyor ve bu etkinlikler bağlamında buff ya da debuff kazanıyorsunuz. Misal e, sarhoş olma debuff'ı geldiği zaman e, bizim cücenin resisti olduğundan dolayı cüce ayık kalıyor ve hani düşmanlar bize tuzak kuramıyorlar. E, müzisyeni henüz geliştirmedim. Sadece tiz ağıt yeteneğini birazcık güçlendirdim ki düşmana e, biraz esaslı vuruş sergileyelim diye. E, çünkü zindanı dönmeye yetecek kadar atak puanım yok. E, doğal olarak normalde support olması gereken elemanı ben de birazcık atağa yönlendirdim. Buradan becerilerini görebiliyorsunuz arkadaşım. Bu becerilerin e, keşifte kullanacağı becerilerin maliyetini görebiliyorsunuz. Stamina maliyetini. Oyun gayet güzel ve çeşitli. Ve dediğim gibi İngilizcesi hani çevirisi rezalet çünkü bir çeviri yapılmamış vaziyette. Bak burası tehlikeli bir zindan, tamam mı? Buraya girerken e, bir yetenek kullanabiliriz. Sanırım düşmanı uyutmayı deneyeceğim. Düşman uyuduktan sonra girip savaşacağız. Çünkü e, dediğim gibi düşmanların uyuması lazım ki bir şeyler yapabilelim. E, bunlar bir tur boyunca uyuyacaklar. Normalde benim okçum atak yaptıktan sonra direkt bu iki düşman saldıracaktı bize ki alev topu falan vuruyorlar. Ciddi hasarlar veriyorlar. Öncelikle ölüm büyücüsüne bir oklu saldırı gerçekleştirelim. Ancak e, kalkan olduğundan dolayı sanırım oklu saldırımız işe yaramadı. E, normal saldırı yaparak şu büyücüyü bir öldürelim. Sonrasında ise zırh verelim kendimize. Çünkü e, ya da zırh vermeyelim. E, bir vuruş yapalım. Sonrasında okçumuz vuruş yapsın. En azından bir büyücüyü aradan çıkarmış olalım. Sadece bir miktar hasar yiyelim. O yeniden diriltti. Ama yarım canla diriltti. Ee, tamam hay hay cücemiz vurup e, bu arkadaşı tekrardan indirebilir. Sonrasında tekrardan bir melodi kullanırız. Ee, sonrasında ise ok yeteneğimizle ya da bıçak yeteneğimizle düşmanı öldürürüz. Bu sayede de minimum hasarla maksimum e, kayıp verdirmiş oluruz. otuz R experience geldi. Alien ve Togrim'in leveli arttı ve altı da altın yağmalamışız bu zindandan. Efendim şimdi hemen kabiliyetlerini geliştirelim. Ee, söylemiş olduğum gibi ben e, bizim elemanın okçuluğunu kuvvetlendiriyorum. Bir yay donanıldığında, donanıldığında kuvvet gelişimi artar, e, hasar atış fiyatını düşürür. Evet, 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 evet. Evet. Daha az mana karşılığında daha fazla ok e, sergileyebileceğim. Daha fazla ok atabileceğim. Üstüne üstlük bir de e, bir tık daha level aldığımızda yanan okları açabileceğim ki bu e, muazzam bir şey gerçekten. E, sevgili cücemizin düz vuruşunu güçlendiriyorum. Düz vuruşunun güçlenmesi önemli. E, kasırga ismini verdiğimiz bir skill'i var. Bütün düşmanlara vurmasını sağlıyor. Dövme kullanıldığında zırh kırıldıya maruz kalma şansını arttırır. Hmm. E, düşmanın zırhını kırmaya da oynayabiliriz.
İlk ben giderimin fiyatını düşürür. Ee, bu ne ki? Bilmiyorum. Özelliklerini açtım. Eşya düşürme şansına gideceğim çünkü buradan. Ee, daha fazla eşya düşürürsek daha güzel geliştiririz kendimizi. Ee, ve burada gördüğünüz gibi bir sandık var. Bu sandıklardan item çıkabiliyor, buff çıkabiliyor, debuff gelebiliyor. Benim o cüceye vermiş olduğum, ha bak misal buradaki fıçıdan muhtemelen e, bira kazanacağız ya da sarhoşluk gelecekti. Ancak e, o fıçıdan biz şey kazandık, mana potu kazandık. Gayet güzel. E, şurayı açalım. Tamam, orası farklı bir yola gidiyor. Aşağıdan gideceğim. E, herhangi bir şekilde oyunda stamina yok. Yani zindanda dilediğiniz gibi hareket edebiliyorsunuz. Denetleyelim bakalım. Sürpriz. E, bu sürpriz de şey anlamına geliyor. Düşman atağı. Hmm, ya mana değerini saklayalım. Biz bundan her halükarda hasar yiyeceğiz çünkü. Mana değerini saklayalım. Hani ok atıp aniden e, ortadan kaldırmayı deneyecektim ama biz bundan her türlü bu hasarı yiyeceğiz. O yüzden e, standart saldırıları kullanarak indirmeye çalışacağım. Bazı birimlerin hızı sizden yüksek olduğundan dolayı hani plan kurup e, hasar yemeden ortadan kaldıramıyorsunuz o birimi. Ne? Sen de kimsin? Bak diyalogların sıkıcılığına bak. Sıçayım, sana söylemiştim, kahve için zamanımız yok. Fakat buraya çok çabuk geleceklerini düşünmedim. Ne diyorsun sen? Teknik takımız biz. Zindana gittiğinizde önünüzdeki meşalelerin yandığından emin olmak zorundayız. <clears throat> Çok garip. Ve büyük bir fight var önümüzde. Tekrardan uyutmaya çalışacağım. Aralarından birkaç tanesi yüzde altmış şansla uyur ve birkaç tur bize vurmazsa bir şeyler yapabilirim. Çok güzel. Arkadaki arbeletçinin uyuması çok iyi oldu. Çünkü arbeletçi e, bize ciddi miktarda hasar verebiliyor. Öncelikle bir arbeletçiyi ortadan kaldıralım. Ee, o atak buff'ı verdi. Tamam, e, sıkıntı sıkıntı. E, büyücüye gelişine geçiremiyorum çünkü büyücüye ulaşamıyor bizim eleman. Ee, onun yerine onun yerine ne yapsak? Büyücü zaten bu tur içerisinde uyuyacak. Biz o zaman şu alttaki atlıya hasar vermeye çalışalım. Atlıyı ortadan kaldırmaya çalışalım. Ee, sevgili müzisyen dostumuz atlıyı aradan çıkarsın. Ee, bu vesileyle benim e, iki saldırı hakkım olacak. Büyücü sonra vuracak. Hemen bir okla büyücüye saldıracağım. E, ki ok attığım ve oka karşı dirençli olduğu için e, Alien hasar yedi ama olsun. E, kafasına vuramıyorum onun. Hmm. Ee, evet, bu büyücüden her türlü atak yiyeceğim galiba. En azından şunu sersemleteyim, bize vurmasın gelecek tur.
Yani büyücünün kendine can basması kadar iğrenç bir şey var mı ya? Şunu ortadan kaldıralım. Ok atmadan saldıracağım. Çünkü ok attığımda eksi hasar yiyorum. Ben buna vurduğumda her türlü hasar yiyorum anladığım kadarıyla. Niye bizim çocuk hasar yiyor da cüce hasar yemiyor? Alien öldü. Ben bu zindanı nasıl tamamlayacağım o olmadan? Evet, bu karakter yere serildi. Artık sadece cüce ve müzisyen kardeş var. Ne yapacağız ben de bilmiyorum. Yağmala ve ayrıl seçeneğini seçerek zindandan defolup gidebiliriz ama zindanda daha araştırılacak çok yer var. En azından birkaç tur daha şansımı denemek istiyorum. Yani karşı saldırıyla ölmesi gerçekten çok çok kötü oldu ya. Atak buff'ını verdi. Zehri de attı. Bizim bu zindandan bir an evvel çıkmamız lazım. Aslında oyun sanırım aynı yaratıkları kesmek üzerine kurulu. Aynı yaratıkları kes kes dur ve e, seviye atlamaya bak. Biz bu zindandan sağ çıkabilir miyiz gerçekten bilmiyorum şu an. Zaten adam eksiğimiz var. Sen bizim bir zırhımızı bufflasana. Ne işe yarayacak bilmiyorum şu saatten sonra ama. Biri zırh veriyor, biri zırh düşürüyor. Aa, buna vurabiliyoruz. Çok güzel. Şunu stunla. Öndeki iskelet de çok kuvvetli gerçi. Ben bu adamlarla bunları dövemem. Ee, bu stunla bize bir tur vuramayacak. Ee, çok güzel. Hemen cüceyle şunu öldürelim. Zehirden öldü eleman. Birebir kaldık. Cüce bunu alır mı? Sersemletirse alır. Normal hasarla alıyor zaten. Al da zindandan defolup gidelim ya. Item güçlü de aklımızı aldı. Ulan böyle şey mi olur? Böyle zindan mı olur? Bu zindan inanılmaz derecede zormuş ya. Ben normalde zindanda her yeri e, keserekten bir şeyler yapmaya çalışıyorum. E, her yeri gezerek, her yere e, ulaşarak bir şeyler yapmak istiyorum ama uf, maalesef başarılı olamadık. Neyse, en azından zindanın çıkışını bulduk. Zindanın çıkışını da bulamayabilirdik. Dükkanda yeni itemlar var diyor. iki yüz elli üç altınımız var. Bu altını ben dediğim gibi kafam kapatıyor ama iki yüz elli üç altın arkadaşlar. iki yüz elli üç altına birazcık e, pot mod bir şeyler alalım. E, kuzu bacağı alalım çünkü bunlar item yapmaya yarıyor. Mantarım zaten var. Miğfer almayacağım. Şimdi buradan çıkacağım. Buradan çıktıktan sonra e, hemen şurada gelen fazladan itemlar var. Kalkan kullanamıyor bizim okçu. Allah Allah. Cüce kalkan kullanabiliyor. Cücenin sol eline bir kalkan verelim. Hızı birazcık yavaşladı ama pek mühim değil. Hatta saldırı değerini arttıralım. Hızı birazcık daha yavaşlayacak cücenin ama dediğim gibi yani çok mühim değil. Ee, bir tane kemer verelim elemana. Stamina değeri artsın. Ee, Elliot'a geçelim. Sana da bir kemer verelim. Stamina değerin artsın.
Elimden geldiğince Elia'nın e, staminasının düşmemesini sağlamaya gayret ediyorum. Ha, kendi zindan yapma olayımızı da göstereyim. Ondan sonra ufaktan bölümü sonlandıralım. Şantiye isimdeki bu bölümde kendi zindanınızı dizayn edip düzenleyebiliyorsunuz ve e, bu düzenlediğiniz zindanı e, paylaş diyerekten arkadaşlarınızla paylaşabiliyorsunuz. E, ve burada bir şey puanı var. Sağ alt köşede gördüğünüz e, parşömen puanı. Bu parşömen puanı nasıl kazanılıyor bilmiyorum. Arenaya falan girmemiz gerekiyormuş. Ben daha önce hiç girmedim ama parşömen puanı olmadan da zindan yapabiliyorsunuz. Örneğin ben böyle iğrenç, kendime küfür ettirmelik bir zindan yaptım. Buradan çıkıyorsun, her yerde düşman var yani. Sağa dönüyorsun düşman, sola dönüyorsun düşman, oradan ilerliyorsun düşman falan filan. Bir de bu düşmanların çok e, affedersiniz ibne torca bir özelliği var. Okçular ilk turdan size saldırdığı için bu zindandan sağ çıkma şansınız yok. Dilerseniz şöyle yapalım. E, ben bu zindanı sileyim. Yeni bir zindan yapalım sizle beraber. E, bu yeni zindanda yapımını göstereyim size zindan yapmanın. E, şimdi ilk başta böyle bir e, şeyle başlıyorsunuz. Tabii ki üç karelik bir zindan yapmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Öncelikle bir odaları silerek işe başlayalım. O son odayı silemiyorum şu an. Niye ben de bilmiyorum. Ee, neyse şuradan oda ekleyelim misal. Ee, kardeş şunu sil sil. İstemiyorum ben orada bir şey. Galiba gelip buradan e, şöyle yapıp düzenlemeyi kapat demem gerekecek. Çıkışı silmeden olmuyor. Ya, e, hani misal şu şekilde ilerleyelim. Atıyorum iki birim ilerledik. Bu iki birim ilerledikten sonra e, bir tane sağa dönüş, bir tane de sola dönüş yaptık. Eğer eleman sola dönerse, misal e, solda aşağı gitmeyi tercih ederse e, üç birim alta bir hazine yerleştirebiliriz misal. Eleman buraya geldiği için bir ödülü hak etmiş olsun, tamam mı? Eleman buraya geldiği için bir ödülü hak etsin. Ne yapabiliriz misal? Ee, ödül koyamıyorum galiba ya elimden geldiğince. Sanırım sadece tuzak falan yerleştirebiliyorum. Ödül koyamıyorum. Neyse. Ödül şu şekilde olsun. Ee, iki tane kolaylıkla indirilebilecek iskelet grubu olsun. Bak şöyle. İki tane iskelet verelim. Tamam mı? Ee, hazineler bu arada ben yerleştiremiyorum anladığım kadarıyla. Rastgele bir şekilde belirliyor. Misal o buradan yukarı gitmeyi deneyenler için de bir sürpriz hazırlayalım. Şöyle iki tane iskelet grubu olsun. Ya bunlar rahat rahat kesilip farmlanabilecek yaratıklar. O yüzden e, elemanlar için ödül sayılacaktır. İki birim ileri giderse de, hani dimdik giderse birazcık cezalandıralım. Şöyle iki tane arbeletçi koyalım. Bu arbeletçiler baya baya hasar vuruyor çünkü. E, misal buradan sola çıkış bu şekilde yaratıklarla doluyken sağa doğru üç birim ilerlediğinde direkt çıkışı vaat edebiliriz elemanı. Bu sayede e, dungeon'ı hızlı ve seri bir şekilde tamamlamış olur. Hani olay bu şekilde. Kendi zindanlarınızı yapabiliyorsunuz. Misal buraya bir tuzak da yerleştirebiliriz. Örneğin e, okçuluk tuzağını yerleştirebiliriz buraya. Bu tuzağın tetiklenmesi demek e, bütün hepsinin hasar yemesi demek. Tuzağı deaktif edip gitmesi gerekiyor.
Siz kendi zindanınızı dilediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Ve ayarladıktan sonra da test et deyip kendiniz test edebiliyorsunuz. Örneğin biz bir test edelim misal arzu ederseniz. Ee, experience ve item kazanıyorsunuz galiba ama yok, experience kazanıyorsunuz ama item kazanamıyorsunuz. Misal bu zehirli tuzakları yok etmek de bizim sabotajcının işi. E, tuzakları deaktif ediyor ve e, yoluna kaldığı yerden devam ediyor. Aşağı inelim misal, ödülümüz olan şu iki e, bir level iskeleti keselim ve kendimize bir item düşürelim. <clears throat> Ya bunları kesmesi dediğim gibi inanılmaz derecede basit. Misal ben buna hasar verdim. Şöyle bir dönen saldırı yapıp ikisine hasar verdim. E, şöyle bir de müzik yeteneği kullandım. E, gördüğünüz gibi ikisi rahat bir şekilde kesildi. Ancak yağmalama bana experience vermedi. Çünkü ben şu an zindanı test ediyorum. Ama şöyle bir ayrıntı var. Bu test zindanı diye başıma bir şey gelmez zannetmeyin. E, kullandığınız potlar, harcadığınız ekipmanlar, itemlar, bunların hepsi hala geçerli. Şöyle yine ok saldırımızı yapalım. Yine dönen bir saldırı yapalım ve e, şöyle müzik yeteneğimizi çalıp iskeletleri ortadan kaldıralım efendim. İskeletleri ortadan kaldırdıktan sonra buradan yolumuza devam edelim. Şurada iki tane okçu grubu var. Bak bu okçuların size çirkinliğini de göstereceğim. Hızları çok yüksek olduğundan dolayı direkt bir atakta bulunacaklar ve gerçekten yüksek miktarda hasar vuruyorlar. Ee, gördüğünüz gibi neredeyse bizim elemana tek attılar abi. Canları az ama hasarları da fazla. Bütün zindanı bu vesileyle dolaşmış olduk. Zindanın çıkışına doğru ilerleyip şimdi oyunu bitirebiliriz. Arzu ederseniz metin de yazabiliyorsunuz elemanlara. Yağmala ve ayrıl dedik. Dungeon'ımızın test modunu tamamladık. Hani isterseniz metin de yazabiliyorsunuz elemanlara. Şu şekilde göstereyim. Misal şuraya bir konuşma balonu eklemek istiyorsunuz ve e, soldaki portreyi değiştirebiliyorsunuz arzu ederseniz. Misal şu sarışın hanımefendiyi kullanalım. E, soldan gidersen savaşırsın, sağdan gidersen oyun biter. Misal böyle bir e, şey bıraktık, not bıraktık elemanlara, ekle dedik. Soldan gidersen savaşırsın, sağdan gidersen oyun biter diye notumuzu ekledik. Adam çıkar çıkmaz bu yazıyı görüp sağa gidip farmlayabilir ya da sola gidip şey sola gidip farmlayabilir. Ya da sağ tarafa gidip oyunu bitirmeyi tercih edebilir. Bu tamamen e, kameram kaymış lan inanılmaz bir şekilde. O yatağımı gösteriyormuş. Yatak biraz dağınık ama dediğim gibi yeni uyandım. Yani <clears throat> uyanır uyanmaz video çekmek istedim. Ee, bu şekilde zindanı ayarlayabiliyorsunuz. Çok çeşitli şeyler yapabilirsiniz. Açıkçası ben e, işin asıl vakit geçirten kısmının burası olduğuna inanıyorum. Yani kendi dungeon'ınızı tasarlayıp o dungeon'da e, bir şeyler yapmak, o dungeon'da insanları hareket ettirmek. E, işin asıl kısmı bu olsa gerek.
Oyunumuz bu şekilde. Ee, Dungeon Rushers'ın ilk izlenim videosunun sonuna gelelim ufaktan. İzlemiş olduğunuz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Umarım keyifli güzel zaman geçirmişsinizdir. Sonraki videolarda, sonraki bölümlerde görüşmek üzere babuşlar. Bay bay.